Merhaba, adım Erkan Çekirdek. Gaziantep'in Arıl Köyü'nde doğdum. Fıstık ticareti yapıyorum. Üç kuşaktan beri bu işi yapıyoruz. Markamızın ismi Türkçedeki sert ünsüzler kuralından geliyor. F S T K Ş H P'den. Yani Fıstıkçı Şahap. İsmimizi duyan bir daha unutmaz. Annemin babası da çerezci. Hatta Gaziantep'in ilk çerezcisi dedemdir yani. Seval Kuruyemiş. Ondan da bir merak vardır bende. Firmaları inceleyen bir denetçiydim ben. Ama bir süre sonra bir çalıştığım firma benden fıstık istiyor. Fıstık gönderiyorum. Beğeniyor fıstığı. Sonra bir daha istiyor. Bir daha gönderiyorum. Bu sefer arkadaşlarına söylüyor. Onlar da beğeniyor. Onlara da göndermeye başlıyorum. Bu kez benim içimdeki ticaret ruhu ortaya çıkıyor. Dededen babadan gelen. Hemen istifamı basıyorum. Bu işe giriyorum. Aslında biz fıstık toptancısıydık. Covid zamanı e-ticarete döndük. Bu işe girince internet sitemiz için bir online ödeme aracı gerekliydi bize. Bayağı bir araştırma yaptık. PayTR'ı bulduk. Açıkçası başlarken de korkuyordum. Tamam araştırdım ettim ama Antep esnafının parasını emanet ettiği kişi güvenilir biri olmak zorunda. PayTR'ın sanal postunu kullanıyoruz. Ayrıca linkle ödemesini kullanıyoruz. Instagram'dan gelen müşterilerimiz var. Bizimle kart bilgilerini paylaşmak istemiyorlar. Biz de bu sefer şey sunuyoruz, hani linkle ödeyebilirsiniz. Hemen panele girip kolayca müşteriye S M S'le gönderiyoruz. Hemen oradan siparişini tamamlayıp ödemesini yapıyor. PayTR'la işbirliğimizin en sevdiğim noktalarından biri de müşterilerimiz siparişini başarılı bir şekilde tamamlıyor. Bunun sebebi de güçlü bir altyapıya sahip olması bence. on tane banka bölünmektense tek sanal post, tek hesap. Bizim müşterimize güven vermemiz gerekiyor. Bu yüzden hani PayTR o konuda bize de rahatlık sağlıyor. Müşteriler problem olduğu zaman PayTR'ı arayıp PayTR bana hemen dönüyor. Hem WhatsApp'tan hem arayarak yani kolayca ulaşılabiliyor. Yani güven konusunda aşmış oluyoruz. Kaliteli ürün gönderdikten sonra büyüyorsunuz yani. Ama rüyamda da işleri görüyorum tabii. Bazen hanım diyor ya diyor rüyanda sen fıstık konuşuyorsun diyor. Ya ben işimi yaşıyorum. <laughs> Ben onlardan memnunum. <laughs>
İşin şekli değişti. P T R, P T R.